Merhaba arkadaşlar, Tarabgah.com'la yeni bir inceleme videomuzla beraber sizinleyiz. Bugünkü inceleme konumuz Papers, Please. Oyun çıktığı zamandan bu yana bayağı sevilen bir oyun oldu. Demosunda bile çoğu kişi oynayan vardır. Çok güzel bir oyundu. Geliştirmelerle beraber daha da güzelleşti. Hemen oyuna başladım. Biraz oyunu göstereyim size. Bu bize günlük olarak gelen kağıt. Burada işte yeni gelen özellikleri anlatan, nasıl biraz tutorial tarzı bir şey bu kağıt. Artı burada bize haberleri falan da gösterdiği son sayfa var. Burada oyunun ilerisinde açıkçası şey de oluyor. Suçluları yakalamak için burada resimleri falan da oluyor bu kağıtta. O tarz şeyleri var. Fazla uzatmadan de şu kurallar kitabı var. Burada işte Arstotzka bizim ülkemiz, Kolechia. Bu Kolechia'ya daha sonra tekrar değineceğim. Konu olarak Kolechia'da geçiyor. Obristan, Antegria, Republia, Impor, United Federation, <laughs> konuşamıyorum. Bu tarz şeyler var. Oyunu öğretmek amaçlı. Neyse, fazla uzatmadan hemen ben ilk sıradaki sıradan alayım. Bakalım. Papers. Kimmiş? Greta Silvovska. Family. Tarihe bakalım. Tarih geçerli. Republia'dan. Şu an şuradan kuralları da göstereyim. Kurallara uymayan hiçbir şey olmadığı için pek güle güle ülkemize hoş geldiniz diyoruz. Tekrar Next'e basıp ilerleyelim. Oyun konu olarak biraz önce bahsettiğim Kolechia. Kolechia ile 6 yıldır savaş halindeyiz. Bu 6 yıldır savaş halinde hemen bölüyorum ama şurada mesela tarihin süresinin geçmiş olduğunu gördük. Buradan gösterdik ve dedik. Dedi bir hata mı oldu dedi. Ben yeni yaptırdım dedi. Vallahi gitsin yeniden tekrar yaptırsın o zaman. Yapacak bir şey yok. Mecbur geri göndereceğim.
Ne dedik? Koleşya dedik. Koleşya ile 6 yıldır savaş halindeyiz. Savaş sonunda savaş bittiği için sınır kapısı açıldı yeni. Biz de Arstotzka bir komünist ülke olduğu için çekilişle memur atandık buraya. Komünist olduğundan dolayı mı? Yo, aslında normal ülkelerde de çekilişle atanıyor galiba. Neyse. Tam bilmiyorum şu an. Ne, kafamı karıştırmayayım tam. 83 yılı bu tamam. Family diyor abi ya. Family mi? Diyelim buna, soralım. Yes. Pasaport doğru diyor. Valla ben seni geçirmiyorum. Hiç bana şey gelmedi. Neyse. Biz buraya atanıyoruz. Burada göreve başlıyoruz. Konusu bu aslında. Çok konu yok. Yap. Acele et diyor. Arstotzka, Paradizna var mıymış bizde? Paradizna varmış. Yok, yok, yok. Tamam. Oyun böyle ilerliyor. Başlarda biraz sıkıcı olabilir aslında. Ama ilerleyen zamanlarda daha olaylar karıştığı için çok çok eğlenceli bir oyun haline dönüyor. Ben oyunu demoda oynadığımda aslında çok sevmiştim. Hala da seviyorum. Ve o oyunu büyük ihtimalle baştan sona bitireceğim. Şu hikaye kısmını. Ondan sonra bir de oyunda zaten iki mod var. Bir story mod var, bir de endless var. Yani sonsuza kadar giden. He, bak şehrini kontrol etmedik. Bize hemen uyarı geldi. Ayıp ayıp. Öyle şey verilir mi? Evli barklı adam. Memuru sonuçta. Paradizna Family. Paradizna vardı bizde. Arstotzka. Bunu da onaylaya gidelim. Ya gel bana uğra diyor. Böyle şeyler de çıkıyor tabi arada. Mecbur. Bakalım. Arstotzka Family. Tamamdır ya. Ben bir sorun görmüyorum bunlardan. Oo, ne oluyor? He. Saldırı yaşadık şu an. Zaten ilk günü göstermedim ama ilk günde de birisi gelip tehdit etmişti. Bu sınır kapısını açmanız işte bir hataydı falan tarzında.
Ne diyor? Gün kısa kesildi diyor. Buradan bakalım. Bu da eşimizin durumu, işte oğlumuzun durumu, kayınvalidemizin, uncle amcamızın durumu. Bunun hepsi okey diyor. İşte kirasını ödüyoruz. Yemeğini veriyoruz. Isınma bedeli, yani doğal gaz, kalorifer artık neyse. Onu ödüyoruz parayla. Buradan her baktığımız kişi 5 dolara tekabül ediyor. Oradan devam ediyoruz. Şu an bunları hepsini vereyim. Sıkıntı olmasın. Burada tekrar manşete çıktık gazetede. Terörist atak, terörist saldırısı oldu Grestin'de diye. Kolejyanlar bundan şey tutuluyormuş. Hani onların yaptığı düşünülüyormuş. Devam edelim. Bu gene geldi. Bak bu sefer farklı bir şey geldi. Vatandaşımız olmayana entry ticket istiyor bizden. Verify information before. Ha, bütün dokümanların doğru olduğuna emin olun diyor. Buradan bakıyoruz tekrar. Tamamdır. Hemen next deyip devam edelim. Bu arada ben bu oyunu çok beğendiğimi dile getirmiştim. Eğer istek olursa bir seri olarak bu oyunu çekebilirim. Ve hoşuma gider aslında seri olarak çekilmesi. Tarih doğru, geçerli. Başka family, Yurkosti var mı? Nerede burası? Koleşya. Koleşya, Yurkosti var. Tamamdır o zaman. Ülkemize hoş geldiniz diyelim. <coughs> Papers please. Republia. Mesela entry ticket'ın nerede? Entry ticket nerede? Basic rules. Entry tickets. Evet, sonradan veriyor ya. Bunlar da çok gıcık oluyor. Sonradan sen söylemeden vermiyor. Republia, True doğru. Tarih tutuyor, şey tutuyor. Family tamamdır. Hadi güle güle. Oyun cidden güzel. Dediğim gibi serisini istek olursa çekeceğim. Bu videoya yorum olarak yazarsanız o istek doğrultusunda çekebilirim serisini. Neymiş? Impor. Hemen Impor'a gidip bakalım. Neymiş? Var. Site var. Geçerli mi? Geçerli. Tamamdır. Sen de geçebilirsin.
Gene bu kağıttan verdiler bize. Pink Vice'a çağırıp duruyorlar. Dediğim gibi evli barklı insanız. Sonuçta hep biz yoldan çıkarmaya çalışıyorlar ya. Olur mu böyle şey? Family East Christian. East Christian var mı bizde? Var mı? Var. Arstotzka geçerli mi? Geçerli. Kendi vatandaşlarımıza entry ticket olayı olmadığı için direkt onaylıyorum. Oha. Nasıl fotoğraf uyuşmuyor muydu ya? Steam. Entry ticket nerede burada? 11.25. Burası şey duruyor. Şimdi herkesi kontrol ederim artık. Uyuyor da benziyordu ama ya. Family mi? Family'dir bu. West Christian var mı? Şurada var. Var, biraz önce baktık. Sen de git. Güvende kalma. Neyse. Neyse. Oyun açıkçası böyle. Ne? Çok aman aman. Şu tarihte bir sıkıntı var. Bunu hemen söyleyeyim. Bugün giremezsin diyoruz. Ne o? Hadi güle güle. Oyun çok güzel ya. Ben oyunu çok beğendim. Neden bilmiyorum ama beni çok çeken bir oyun. Hani MA 84 0 uygun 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 import'dan geliyor. Bir sıkıntı yaşadım. İnşallah kayıtta olmaz. Kayıtta çıkmıştır da. Neyse. Neye bakacaktım ben? Kapat şu. Import. Yalnız vakit nakittir. Hızlı davranmaya başladım biraz. Çok uyuşuk <laughs> oynamaya başladım açıkçası. Daha 7 kişiye bakmışız. Burada 10 kişiye bakmalıyız ki biraz para çıksın. <laughs> Yaşasın Arstotzka. En iyi ülke diyor. Ya arkadaş, pasaportun nerede ya? Arstotzka o kadar iyi bir yer ki pasaport gerekmez değil mi diyor. <laughs> Tamam diyor. Anladım diyor, geri geleceğim diyor. <laughs> Bu demoda da vardı ya. Bu adam çok komik. Ne bileyim, benim bunun tavırları çok hoşuma gidiyordu. 80 falan geçerli. Outer Gross Antegria. Hop. Antegria. Outer Gross. İsimler uyuyor. Şey 83 tamamdır. Oyun böyle aslında. Hani invalid gender mi? Gene neyi yanlış yaptım ya? Yapacak şey 11 12 tamam. Gender ne demek istedi gender? Opistan Enkyo Ops, bak yakaladık. Oo. Ne dediğini bilmiyorum mu? Ben bunu diyorum. Sen ne diyorsun? Hadi güle güle. Hadi. Hadi arkadaş. Hadi hadi. Ben de entry ticket'ı vermedin. Süre doldu zaten. Bu bakacağımız son kişi. Kayboldu diyor. Kayboldu işte. Niye geliyorsun arkadaş? Gerek. Hadi güle güle. Şu an 11 kişiye baktık. Günün sonunda. Gittikçe batıyoruz. Daha hızlı davranmam gerekiyor. Hemen uyuyalım. Tekrar manşetler falan. 26 Kasım 1982. Bu askerler bir önceki günde bu kadar çoğalmış mıydı ya? Çoğaldı galiba. Neyse. İnceleme olarak ya son sözlerimi diyeyim artık. Sonuçta belli bir yerden sonra incelemede aynı şeyleri göstermem sıkacaktır. Oyun dediğim gibi 8 Ağustos çıktı, daha önce söylemiştim. Oyun tek kişilik, multiplayer modu veya hani farklı bir modu olur mu ki pek sanmıyorum. Hani bunun neresine multiplayer ekleyebilirler? Ne? Steam Cloud destekliyor eğer Steam üzerinden alırsanız. Oyunu Steam üzerinden de gog.com, tam açılımını unuttum şu an. <laughs> Oyunun fiyatı 10 dolar. Steam üzerinden bugün ayın kaçı?
Ne bugün? Bugün 1 Eylül değil mi? 1 Eylül, evet. 1 Eylül itibariyle şu an kim indirim vardı? Evet. 7 dolardı sanırsam. Ama normalde fiyatı, indirimsiz fiyatı 10 dolar. Güzel bir oyun. 10 dolara değer mi? Bence değer. Çünkü ben bu oyunu severek oynadığımı çok iyi biliyorum. Yani demosunda hele çok beğenmiştim ki oyunu. Şu anda bir şu incelemeyi yayınladıktan sonra eğer seri isteği ve yani seri çekme düşüncem, biraz daha zamanım olursa seri çekmek için serisini çekip zaten siteye de koyacağım. Koymayı da düşünüyorum. Bence güzel bir oyun. <laughs> Çok güzel. Bence çok güzel oyun dedim. Çok çok fazla dedim. Başka diyebileceğim. Bakayım notlarıma ama bakıyorum bakıyorum. Bir şey yok. Mesela şeyden de bahsedeyim. Şu an sadece bu özellik açık. Şurada hataları gösterip şey yapmamız ama ileride ne oluyor? Mesela suçluyu direkt hapise atabiliyoruz. Baktık yanlış bir bilgisi var. Yukarıdan detain sonu çıkıyor. Hemen askerler gelip alıyor. Ondan sonra ne vardı? Ne vardı? Parmak izini veriyoruz. Hani yanlış bir bilgi varsa, uyumsuz varsa diyor, benim aslında iki ismim var diyor. Pasaportla şu entry ticket permit'inde falan farklı isimler oluyor diyor. Benim iki tane ismim var diyor. O zaman biz de parmak izine bakıyoruz. Bize hemen fax çekiliyor. Oradan karşılaştırıp öyle geçiriyoruz. O tarz özellikler var. Ben biraz da incelemede oyunun hikaye kısmının büyüsü bozulmasın diye pek ileriden başlamak istemedim. Hani ikinci günden başlayıp devam ettim. Hani çok ileride iyi özellikler de açılıyor. Hani rahat rahat. Ya mesela şey vardı. Bize galiba silah anahtarı veriliyordu. Böyle daha ikinci günde olan gibi terörist saldırılarına, atladığı terörist saldırıları gibi onlara müdahale edebiliyorduk silahlarla falan. Yani çok bir şey değil ama nişan alıp ateş ediyorsun işte, ama oyuna güzel bir hava katmış. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Ben beğendim oyunu. Vallahi oynanabilecek bir oyun. Hani şu an piyasada olup fiyatı 10 dolardan daha fazla olup bunun kadar zevk vermeyen oyunlar var. Ya benim için en azından öyle. Ben severek oynadım. Bu da konuşmaların geçtiği kağıt. Konuşmalarda hata varsa oradan düzeltebiliyoruz. Onunla not geçeyim hemen. Hemen tekrar şurada kilosunu görüyoruz. Kilosunu diyorum işte. Vücut ağırlığını görüyoruz kişinin. Buradan boyunu bakabiliyoruz. Saatimiz burada. Bunları başta göstermem <laughs> gerekirdi ya. Neyse, unutmuşum. Öyle.
İncelemi burada bitireyim artık. Pek uzatmanın manası yok. Oyun böyle. Eğer dediğim gibi seri çekmemi isterseniz videonun altına yorum olarak yazarsanız seri çekmeyi düşüneceğim. Ya büyük ihtimalle yazarsanız serisini çekerim ben bunu. Ona göre yazarsanız sevinirim. Burada incelemi bitireyim artık. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.